Evet, son günlerin en önemli gündem maddelerinden biri ne geçiyoruz şimdi? Enflasyon rakamlarını konuştuk. Enflasyon rakamlarında e, siyasilerin ya da toplumun bazı kesimlerinin özellikle e, adeta günah keçisi haline e, dönüştürdüğü bir zincir marketler topluluğu var. İndirimli mark, indirimli zincir marketler topluluğu var. E, de, az önce söylemiş olduğum gibi bazıları buna üç harfli marketler diyor ama bunun gerçek anlamda karşılığı indirimli zincir marketler olarak çıkıyor. Sayın Altay, bu enflasyon artışları ile ilgili bu marketlere çok yükleniliyor. Burada tek suçlu indirim marketler midir?
Şimdi konuyu e, ilk e, farklı bir e, açıdan ele alacak olursak, tabii ne kadar e, suçlanırsa suçlansın, baskı yapılırsa yapılsın, ceza verilirse verilsin. Biraz önce bahsettik. Fiyat istikrarı ve finansal eksiklik giderilmediği sürece gerek zincir marketlerde gerek diğer e, işletmelerde, e, bakkallarda nereyi sayarsanız sayın fiyatlar düşmez, düşmeyecektir. Bakın e, şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. E, faiz, fahiş fiyat problemi yirmi yıldır değil de neden bugün de başladı? Neden son yıllarda artarak devam ediyor? Veya şöyle söyleyeyim, iki bin sekiz yılında dünya ülkeleri ağır bir ekonomik kriz yaşadı. Kriz ülkemizde uzman kadroların planlı, programlı, e, programı nedeniyle ülkemizi teğet geçti. O dönem ne marketleri, ne stokçuları, ne fırsatçıları, hiç kimseyi konuşmadık. E, çünkü o dönem ekonomik istikrar vardı ki bakın e, şu an bankacılık sektörünün karı ilk on ayda yüzde dört yüz sekiz artmış. E, üç yüz otuz beş milyar lira da net kar elde etmişler. Şimdi tamam, e, marketler temel e, ihtiyaç ürünlerini karşılıyorsa ya bankalar, inşaat sektörü, otoyedek parçaları veya ev eşyası, konfeksiyon, cep telefonları neden kimse konuşmuyor? Şimdi e, temel ihtiyaçlar arasında bunlar yok mu? Bakın e, baskı ile baskı ile hala istenilen seviyeye düşürülemeyen, düşürülemeyen faiz oranlarını halen daha kimse konuşmuyor. Soruyorum size. Soruyorum size. Bugün e, hepimiz bir e, kullanıcıyız. Cep telefonu zaruri bir ihtiyaç değil midir? Cep telefonu fiyatlarını neden kimse konuşmuyor?
Tabii ki, tabii ki doğal bir ihtiyaç yani. Evet.
Cep telefonu fiyatlarını neden kimse konuşmuyor? Elektrik, e, doğalgaz, e, yakıtı geçtim. Bakın bu bir çark. Bu çarkın bir, bir bu çark e, dişlileri birbirine bağlantılı. Tek bir çarkta problem olursa tüm sistemi etkiliyor. O yüzden sadece bu iş marketlerle veya e, üç harflerle, indirimlerle baskı yaparak, ceza vererek soru çözülecek sorun değil. Genel anlamda sistemde bir iyileşme yapılmadığı sürece bu sorun bugün marketler olur, yarın başka bir firma olur, öbürsü gün dağıtım şirketi olur.
Bir ara soğancılar vardı, bir ara patates depolayanlar vardı, bir ara başka stokçular, yağ stokçuları falan vardı gibi gibi.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Evet.
Evet, yani o yüzden dediğim gibi bir mobilya, mobilya temel e, ihtiyaç ürünü değil midir? İnsanlar nerede oturacak? Bir mobilya fiyatlarının iki, bir geçen yılla bu yıl arasındaki bir fiyatlarına bir bakın. Ne hallere gelmiş. Yani sadece bir e, gıda olarak bu işleri düşünmemek gerekiyor.
Evet.
E, genel bir manada bakarsanız her şey aynı oranda zamlanmış.
Evet. Bir de şu nokta çok önemli değil mi Sayın Altay? Yani biz indirimli zincir marketlerden bahsediyoruz. Belki siyasiler işte fiyat artışlarına bakarak işte ya bunlar kafasına göre artık fiyat artışı yapıyor, belli değil durum diyorlar ama sadece bu indirimli zincir marketlerin dışında yine marka olan uluslararası bir zincir kategorisine sahip olan daha üst seviye marketler de var. Biz indirimli marketler için discount market diyoruz, yani uluslararası karşılığı, ama onun üstünde yine dünya çapında marketçilik hizmeti sunan, sadece Türkiye'de değil dünya çapında marketçilik hizmeti sunan firmalar da var ve bunların fiyatlarına kimse herhangi bir laf etmiyor ve maalesef bu rakamlar, onların satış rakamları e, uluslararası çapta çalışıyor olmalarına rağmen bu indirim marketlerden çok daha pahalı. Yani ben siyasilerden merak ediyorum bir, bir gün biri çıkıp bu marketler için de bir şey söyleyebilecek mi diye. Evet.
Aslında o marketlere de tepki var. Yani üç harfli marketlerle beraber onların fiyatlarına tepki var. E, zincir marketlerin hani bir örümcek ağ gibi e, tabiri caizse e, bir ilde, e, her mahallede, her sokakta açıldığı için asıl tepkiler biraz da buna gibi geliyor bana. Normal şartlarda yani bütün marketlere aynı tepki var. Zaten biliyorsunuz son bir talihsiz açıklama vardı. O talihsiz açıklamadan sonra da e, te, e, tepkiler, bütün oklar tamamıyla üç harfli marketlerin üzerine e, döndü diyebiliriz.
Yani bu, bu, bu burada diğer belki siyasilerle birlikte toplumun büyük bir kısmı ile hemen hemen hemfikirim. E, talihsiz bir açıklama oldu, tehditvari bir açıklama oldu. E, hiç kimse e, medya ya da sosyal medya üzerinden, bulunduğu alanlar üzerinden ya da bulunduğu konumlar üzerinden e, ne e, başka bir kişiyi siyasi kimliğinin olup olmaması bile önemli değil. Tehdit et, edemez, etmemeli. Kaldı ki e, daha ilginç şeyler yaşandı. Bu tehditlerinden sonra, hakaretlerinden sonra e, kendisi de tehditler almaya başladı. Onu da tabii biz te, e, tasvip etmiyoruz. E, o paylaşımdan sonra doğru zincir marketlerle ilgili ciddi bir e, sansasyon e, oldu. Peki bu zincir marketlerin...
Tehditli, te, pardon, pardon Sayın Sarı.
Buyurun.
Ee, bir, bir cümle daha bu konuyla ilgili söylemek istiyorum. Ee, ne kadar e, o kişinin ne kadar talihsiz açıklaması olduğunu söylüyorsak da e, bir mark gidip marketlerin gidip marketlerin e, camlarının kırılması veya marketlere baskı yapılması gibi e, yapılanlar da kesinlikle doğru değil. Bunlar bir sermayedir, bir ülkemizin sermayesidir. O marketlere yapılan herhangi bir hareket ülkenin sermayesine yapılmış sayılır. Bu nedenle kesinlikle tasvip etmiyoruz.
Evet.
E, yapılması gerekir.
Evet. Peki e, Sayın Altay, zincir marketler eğer böyle kafalarına göre bir e, fiyat politikası düzenliyorsa ya da bunlar kendi aralarında e, fiyat skalası ile ilgili payla, e, paslaşıyorsa e, buradaki e, fiyat politikaları nasıl takip edilmeli? Bununla ilgili bir kartel gözlemlediniz mi ya da tüketicilerden bununla ilgili bir e, şikayet aldınız mı? Bu alanla ilgili denetimler nasıl olabilir?
Evet. Ee, tabii son günlerde özellikle üç harfli marketlerin kendi aralarında etiket birlikteliği yaptığını ispat etmiş biri. E, markası farklı, aynı gramajda, e, aynı ürünün e, tüm marketlerde aynı saatte, aynı dakikada indirime gittiklerini, aynı fiyat üzerine indirime gittiklerini, gittiklerine yakından şahit olmuş biriyim.
Bu çok önemli bir püf nokta.
E, tabii.
Bu çok önemli bir püf nokta, evet.
E, kendim yani bunu gözlemlemiş biriyim. Özellikle takip ettim. Tereyağı mesela aynı gün, aynı saatte, aynı tarihte tüm e, üç harflerin hepsinde aynı indirim vardı. Şimdi tekelin anlamını biraz e, değecek olursak tekel nedir? Şimdi tekelci bir ilde, bir ülkede tek olandır. Fiyatını tek başına belirleyen, tek başına belirleyen bir kurumdur. Mesela bakın yine Erzurum'dan birkaç örnek vererek konuyu daha ayrıntılı, daha anlaşılır şekilde sunmak istiyorum. Tekelci bir işletmede olduğu için bir tek bir bir makinenin bir işletmede olduğu için üç dakikalık bir işe iki yüz lira alan bir sanayideki dükkandır tekelci.
Evet.
Veya bunun yanında bir anahtarcı sadece o anahtarı bir kişi yapıyorsa, bir kişi yapıyorsa ve yaptığı iki dakikalık bir iş için iki yüz lira alıyorsa tekelci budur. Veya e, bir bilgisayar sisteminde aracınızı baktıracak o bilgisayardan başka o bilgisayara sadece o Aracınızı sadece o bilgisayara bağlatmak zorundaysanız ve bir bilgisayar bağlama iki yüz elli alıyorsa asıl tekelcilik budur. Ee, bakın yerel marketler kendi aralarında bir tekel oluşturdular. Bunu zaten söylüyoruz. Burada marketleri savunmak veya haklı çıkarmak
Yani buradaki rekabet kısmı bir, Sayın Altay, e, özür dilerim kesiyorum. Rekabet kısmı belli bir süre sonra e, tekelcilik kısmına mı döndü? Ya, ortak uzlaşma yoluyla.
yok. Bakın şimdi burada diyorum ya, burada marketleri savunmak veya haklı çıkarmak gibi bir çabamız kesinlikle yoktur, olamaz.
Asla, asla olmaz, olamaz da yani.
Sadece altını çizerek, e, tabii sadece altını çizerek vurgulamak istediğim konu şu. Açık ve net. Karşılarında, üç harfli marketlerin karşılarında rekabet ettikleri pek çok yerel, ulusal işletme, ayrıca bakkallar var. Bakın, kim tüketiciye ucuz ürün satarsa zaten tüketici oraya yöneliyor. Üç harfli marketler pahalı satıyorsa veya her gün etiket değiştiriyorsa diğer marketler bunu neden fırsata çevirmiyor merak ediyorum. Bu kadar basit. Hani e, zaten zincir marketleri eleştirenler daha ucuz sattıklarında, zincir marketleri eleştirir, eleştirenler diğer marketler veya e, bakkallar daha ucuz sattıklarında tüketiciler üç harfli marketlere gideceğinden gitmek yerine diğer marketlere gittiklerinden üç harfli marketler iş yapamadığından kapanacaktır. Bu kadar basit.
Ama burada burada püf nokta şu. Yani evet, üç, indirimli zincir marketlerde bir e, diğer marketlere nazaran biraz daha uygun fiyatlar söz konusu.
Evet.
Hatta bazılarına göre çok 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 uygun fiyatlar söz konusu. Buradaki püf nokta şu mu e, Sayın Altay? Bunların e, gözlemlerimiz neticesinde ortak fiyat politikasıyla hareket ettikleri, indirime gidecekleri ürünlere ortak gitme yoluna e, gittikleri gözlemlerimiz neticesinde. Bunlar kesinlikle doğrudur, net diyemiyoruz ama yaşadığımız şeylerden bahsediyoruz. E, bu bunun neticesinde bir e, fiyat artış ya da indirimiyle ilgili bir fiyat karmaşasının olduğu aşikar. Peki burada bu kartelleşmeyi ortadan kaldırabilecek iyi bir denetim mekanizması kurulamaz mı? Mesela bir örnek vereyim isterseniz sizlere. Bugün yapmış olduğumuz araştırmalarda, yani bugün bu konuyla ilgili çalışma yapmadan önce biraz araştırma yaptık bu konuyla ilgili. Bu indirimli marketlerin birinin elliden fazla kendine ait özel ürünü varmış. Yani bunun adını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. BİM diye firması. Bir diğerinin işte yaklaşık yirmi bir tane özel ürünü varmış. Diğerinde yirmiye yakın bir özel ürünü varmış. Yani bunlar bir ürün üretiyor. Mesela örnek verelim. Bir e, kuru fasulye paketlettiriyorlar. Bu kuru fasulyeyi e, kendi markası adı altında paketlettiriyorlar. Peki kime paketlettiriyorlar? Kendinin altındaki firmaya paketlettiriyorlar. Eğer biz e, bu indirim marketlere gittiğimizde, devlet denetimsel anlamda oraya gittiğinde en son kimden aldıysa O firmayla kendi arasındaki fiyat skalasını değerlendirir, kar skalasını değerlendirir de burada bir kayıp yaşanmış olmuyor mu? Yani kendisi başka bir isimle başka bir firmaya ürettiriyor. Onun almış olduğu rakamları ilk, yani kendisine satan firmanın almış olduğu rakamları denetlemesi gerekmiyor mu? Yani burada bir denetim mekanizmasını aşağı doğru e, değerlendirmesi gerekmiyor mu devletin ya da bu anlamdaki denetçilerin?
Ben de size bir, ben de size bir soru sorarak e, konuya devam, e, konuyu daha açıklık getirmek istiyorum. Mesela birçok yerel market, yerel zincir market kendi sütünü, yoğurdunu üretiyor.
Evet, doğru.
Peki neden ucuz değil e, üç harfli marketlerden?
Evet, imalat maliyeti.
Kendi ürün kendi
Evet.
Yani demek ki yani eleştirirken bazı gerçekleri göz önünde bulundurarak eleştireceksin. Bakın marketleri mutlaka özellikle kendi aralarındaki rekabet birlikleri, birliktelik, birlikteliğine, ayrıca tarımda oluşturdukları baskıya mutlaka önlem almalı. Bu zaten bir kanayan yara. Pek çok tarımda baskı yaptıklarına ve ürünleri toptan alarak belli bir kartel oluşturduklarına dair de, dair de biz şikayet. Ama dediğim gibi geçen yıl bu üç harfli marketlere yüklü bir miktarda para cezası verildi. Yalnız verilen bu para cezası fahiş fiyat olduğu için değil, sadece kendi aralarında kartel oluşturdukları için para cezası verildi.
Yani ortak fiyat indirim, ortak fiyat indirim ya da ortak fiyat yükseltme sebebiyle, yoksa fiyat yüksekliğinden değil yani.
Bu neden? Tabii. Tabii yani o yüzden e, fiyat, fahiş fiyattan dolayı verilmedi. Kendi aralarında kartel oluşturdukları için ceza verildi. Zaten şimdi iki yüzden fazla şubesi olan zincir marketlerin e, artık veri paylaşma zorunluluğu da getirildi.
Evet, bu yeni bir bilgi Sayın Altay.
Artık tabii tabii.
Bunu detaylı, kısa bir detay yapabilirseniz memnun oluruz.
Şimdi iki yüzden fazla şubesi olan zincir marketler, marketler artık verilerini Ticaret Bakanlığı'na paylaşma zorunluluğu getirdi. Bu zorunluluğun nedeni de şu, e, tüketiciler e, zincir marketlerden aldığı ürünleri fiyatlarını görerek, karşılaştırarak bütçesine hangisi uygun geliyorsa ona göre alışveriş yapması için böyle bir uygulama getirildi. Aslında tüketicilerden ziyade bir e, noktadan da bakarsak e, fiyat kontrolleri daha sağlam yapılacak bundan sonra artık.
Yani yani Ticaret Bakanlığı sahaya personel göndermek yerine e, bunların yüklemiş olduğu, indirimli marketlerin yüklemiş olduğu, zincir marketlerin yüklemiş olduğu verileri alacak. Orada kıyaslayacak, aylık artışları oradan gözlemleyecek. Arada bir de denetim için sahaya çıkmış olacak. Personel e, istihdam noktasında Ticaret Bakanlığı için çok büyük bir avantaj haline dönüşmüş oluyor bir anlamda bu.
Evet.
Evet. Evet. Bakın şimdi aklıma geldi. Bir şey daha söylemek istiyorum. Konu açılış, açılmışken bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Gelir İdaresi Başkanlığı Vergi İletişim Merkezi'nde Alo yüz seksen dokuz ihbar hattı kurdu. İnternet sitesinde de haksız fiyat artışı ve stokçuluk ihbar bildirimi menüsü devreye girdi. Şimdi ben buradan soruyorum. Üç harfli marketleri hiç şikayet eden var mı? Fahiş fiyat uyguladığından dolayı ve yüksek fiyatından dolayı hiç şikayet eden var mıdır? Sadece Doğu Erzurum özelinde söylemiyorum, Türkiye genelinde. üç beş kişi geçmez. İnanın üç beş kişi geçmez. Suçlu iseler, fahiş fiyat, fahiş fiyat uyguluyor iseler, stokçuluk yapıyor, yapıyor iseler neden şikayet edilmiyor? Bunu tüketiciler, yani kendimizin bir, bir sormamız gerekiyor. Mutlaka önce bir kendi hakkımızı aramamız gerekiyor ki sonra birilerinin e, suçlu veya suçlu olmadığına karar verelim.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli.
Evet, teşekkürler Sayın Altay. Bu üç harfli marketlerin e, fiyat politikalarıyla ilgili konuşuyoruz. Kartel ve denetimle ilgili konuşuyoruz. Bunlar tamam. Evet, enflasyonun kesinlikle e, sebebi bunlar değil. Enflasyonun oluşmasındaki temel sebep öncelikle küresel kriz, kıymetli izleyiciler. Ardından Türkiye'de geçen yıl bu zamanlar yaşanan bir e, kur krizi vardı malumunuz. Doların dokuz liradan e, on dokuz liraya yakın bir rakamı görmesi, on sekiz liraya yakın bir rakamı görmesi. Ardından e, her ne kadar baskılarla on bir seviyesine geri çekilse de işte gördüğünüz gibi bir yıl içerisinde tekrar on sekiz altmışlı seviyelere döndüğünü gördük. Bu ne yaptı? Doğrudan e, ha, e, döviz fiyatlarının yükselişi doğrudan maliyetlerin artışına sebep oldu. Akaryakıt, enerji, elektrik ve diğer bütün ham madde olarak nitelendirilecek ya da imalat esnasında kullanılacak maddelerin tamamına eklenince rakamların hızlı bir şekilde yükseldiğini gördük ve enflasyon oluştu. Bununla birlikte personel istihdamına yönelik asgari ücretteki fiyat artışları istihdam esnasındaki maliyeti artırdı ve bugün bu noktada geldik. Peki üç harfli marketler bir taraftan bu kadar net kontrol altına alınması gerektiğini söylüyoruz. Kesinlikle çok sıkı denetim yapılması gerektiğini de beyan ediyoruz. Ancak üç harfli marketlerin, üç harfli marketler olarak nitelendirilen indirimli marketlerin e, istihdama katkısını hiç düşünmüyoruz. Burayı atlıyoruz hemen, burayı geçiyoruz. Ben rejiden e, rica ediyorum şu anda elimizdeki son veriler, belki bundan sonra bizim aldığımız veriler de e, bir değişiklik olmuştur. İndirimli zincir marketlerin şube sayılarını ekrana e, getirmesini ve sizlerle paylaşmasını isteyeceğim.
Şimdi Sayın Altay, bakın gördüğünüz üzere ekranda da siz de görebiliyorsunuzdur zannedersem. iki bin yirmi iki yılı sonunda otuz bir bin iki yüz doksan bir gibi bir şube sayısıyla karşılaşmış oluyoruz. Bu Dünya Gazetesi kaynağıyla karşımıza çıkıyor. Bu marketler her ne kadar böyle fiyat politikaları ve denetimle ilgili çeşitli eleştirilere konu olsa da şu anda ortalama her şube başına ve üst yönetimiyle birlikte nak-, nakliye, yani lojistik hizmetlerini sunan, depo hizmetleri sunan kişilerin toplamıyla birlikte ortalama şube başı çalıştırılan kişi sayısı beş olarak değerlendirildiğinde yüz altmış bin kişilik dev bir istihdam ordusu oluşturuyor ve bu oluşturduğu istihdam ordusunda da e, mali anlamda hiçbir e, eksiklik yapmıyor. Yani personeli alıyor, çalışma saatini belirliyor, sigorta primini yatırıyor, ekstra çalışırsa mesai ücretini veriyor ve yüz altmış bin kişi, ki bunlar da dört kişilik aileleri kendisiyle birlikte dört kişilik bir aileye hitap ettiğini düşünürseniz beş yüz kırk bin kişilik bir istihdam grubundan, yani faydalanma grubundan bahsetmiş oluyoruz. Bu konuyla ilgili düşünceleriniz nedir? Bu konuyla ilgili bir araştırma oldu mu sizde?
Şimdi siz Türkiye genelini verdiniz. Bakın ben de burada şimdi notlarımı almışım. Ben de Erzurum genelinde bir araştırma yaptım. Erzurum'da üç harfli marketlerin kaç tane şubesi var, kaç kişi istihdam ediyor ve bununla ilgili e, kaç kişi bu marketlerden e, ekmek yiyor. Yani Erzurum tabiriyle bunun bir e, araştırmasını yaptım.
Evet.
Şimdi marketin birisinin, isim vermek istemiyorum çok da e, reklama girmemesi noktasında, marketin birisinin yüz on altı şubesi var Erzurum'da.
İsim vermeyelim isterseniz. İsim vermeden biz toplu olarak bir rakam vermiş olduk.
E, dörder kişiden çalışan olsa dört yüz altmış dört kişi yapıyor. Depoda çalışan elli kişi, elli tane de kamyon malzeme alıp götür, götürmesi işlemini yapıyor. Toplamda marketin sadece birinde beş yüz altmış dört çalışan istihdam ediliyor.
Evet.
Bakın yine başka bir, yine başka bir e, market yüz iki şubesi var. Ortalama dörder kişiden dört yüz sekiz kişi, depo ve kamyonda yüz kişi sayarsanız toplam beş yüz sekiz kişi istihdam ediyor. Diğer üç harfli marketlerimden başka bir tanesi yüz seksen şubesi var. Dörder kişiden çalıştırsa üç yüz yirmi kişi, yüz kişi, Bunun ortalama kırkta depo ve kamyon çalışan olsa toplam üç yüz altmış kişi çalıştırıyor. Bakın sadece üç markette top işçi sayısı bin dört yüz otuz iki kişi.
Ya bin beş yüz kişilik bir rakam yani. O da bizim bu bizim bu rakamlarımız kesin değil.
bin beş yüz kişi çalışıyor.
Yani yaklaşık rakamlar ama bu rakamlar muhtemelen üstünde rakamlarla e, hizmet veriyorlar.
Ama şube sayıları doğru. Sadece biz ortalama dörder kişi çalıştığından dolayı biz bunu ortalama aldık.
Evet, evet.
Şube sayıları net ama dörder kişi, beş çalışan da vardır, altı çalışan da vardır, iki çalıştıran da var.
Evet, biz asgari asgari anlamda neler olabiliyor onu değerlendiriyoruz.
Aynı. Dörder kişi. Şimdi bakın, e, şimdi bin dört yüz otuz iki kişi. Bu kişiler her ailenin, her aile içerisinde dörder kişiye e, baktığını hesap ederseniz altı bin kişi ediyor. Yani bu istihdamı kesinlikle göz ardı etmemek gerekiyor.
Evet.
Bakın şöyle bir şey, örnek veriyorum, bir şey vermek istiyorum. Düşünsenize, Bursa Fiat Fabrikası'nda altı bin kişi çalışıyor.
Evet.
Bursa Fiat Fabrikası'nda altı bin kişi çalışıyor. Ve bu işletmeler bu fa- fabrikanın dörtte biri kadar kişiyi Erzurum'da istihdam ediyor.
Evet, bu, bu aslında ciddi bir rakam.
Yani bu çok küçük,
Yani mevzuya buradan bakarak değerlendirme yapılırsa bence daha adil ve daha sağlıklı bir neticeyle karşılaşılabilir.
küçüm, küçümsenecek, hafife alınacak bir rakam değil. Biliyorsunuz zaten Erzurum'daki şartları, e, girişimciler, iş adamları Erzurum'a gelip de zaten fabrika açıyor. Bu kişileri de böyle e, yani dışlayarak veya ötekileştire, ötekileştirerek e, bir yerlerde e, ülkemiz, şehrimizden kaçmasına vesile olursak pek çok kişi mağdur